Arkadaşlar bugün söz verdiğim gibi Yaman'la yeni Bodrum evimizi tanıtıyoruz.
Evet, bunlar köpeklerimiz. Kral Efe, Zeyna. Gelin birlikte sevelim.
Dur bakalım arkadaşlar. Bu evi e, yeni taşındık sayılır.
Açayım mı?
Yok açma. Buradan severiz ya bakın. Gel gel u u u yirmi beş. Buradaki Zeyna Rottweiler dişi.
Zeyna gel.
Buysa cinsi bilmiyorum. <laughs> Cidden ama erkek olduğunu biliyoruz. Burada bahçe. Gelin şimdi içeri doğru gidelim Yaman gel.
Bu bence kan, yavru kangal.
Olabilir. Arkadaşlar evimiz bayağı büyük. <laughs> Yani bu ev aynen.
Bayağı büyük. Oğlum burası iki katlı apart. Burası bizim değil.
Ee, burası bizim değil evet. Ee, zaten normal apartman bizim de alt kat kira.
Sakın benim götümü çekme.
Yok çekme. Arkadaşlar ee, bu ev çok güzel ya. Ben tam YouTuber evi.
Oğlum şuraya baktığında adamlar beş yüz tane misafir gelmiş gibi.
Evet. Şimdi eve girelim. Odamızı falan gösteririz. Salonda müşteriler var. O yüzden göstermeyeceğiz. Durduruyorum. Devam edelim. Burayı kapatıyorum. Ha.
Yeah!
Burada bir yatak odamız var. Burada tabii ki de annem ve babam yatıyor. Ben hemen kendi odama giriyorum. Buraya tabii ki de Yaman geldiği için biraz. Burada benim bilgisayarım var her zamanki gibi. Burada Yaman'ın yatağı. Burada benim yatağım. Burada da balkon.
Yani şimdilik burası benim hayatım.
Burası Bodrum.
Sonra gösterci sonra göstereceğimiz yer ayrı.
Ortakent. Aynen. Ee, burada benim motor kaskım ve burada benim dolabım. Ne kadar büyük lan bu?
Bu benim dışım mı?
Ha? Hayır.
Sen de ineceksin.
Bak bu Yaman'ın minicik yatağı. <laughs> Yaman zaten bu kadar.
Arkadaşlar bir video kesebilir miyiz? Ben giyineceğim.
Tamam. O giyinirken ben konuşayım. Arkadaşlar bu evi biz kaç aldık?
Tuvalet doluymuş.
Neyse şurada falan geldi. Neyse. Arkadaşlar bu burada ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Bu ev yani aile için çok güzel bir ev. O yüzden ha, arkadaşlar bakın buradan yol geçiyor böyle. Burada balkonu biz camlarttırdık. Camla kapat.
Ayıba sakın buraya gelme, giyiniyorum.
Tamam. Arkadaşlar burada bir tane dev yastık. Bu bundan daha büyük. Bunu koysaydık daha iyi. Neyse. Salonu göstereyim.
Lan girme.
Girmedim tamam. Arkadaşlar burada salonumuz var. Burada işte televizyon. Ben burada yatıyorum hep. P U B G oynuyorum. Burada ise işte masa falan var. Hmm, şuradan gidelim. Oo müzik geldi. <laughs> Arkadaşlar Yaman giyini.
Arkadaşlar bebek pudrası sürüyorum.
Ha. Burada benim bir şeyin aküsü var. Yani şarjı var. Ha, giyindiğine göre diğer kata geçelim.
Giydim. Evet. Lan.
Ne oluyor oğlum?
Lan.
Televizyon taraftar şurada. Arkadaşlar Fırat Alkan kanalına abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kanal. En sevdiğim kanallardan biri. Şimdi yukarı terasa çıkıyoruz.
Sakın gitme.
Yok.
Sıraya yapıştırdınız mı?
Ha, orası kırıktı.
Dün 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 dün.
Biz burada yatacağız arkadaşlar bugün.
Evet, baba da izin verirse.
Baksana kapı ne kadar küçük. Burada aynen burada yemek yaparız.
Oha, ocak var.
Burada bizim o çok sıcak lan. Ama buraya tabii gece çok soğuk oluyor ya da şeyi klimayı getiririz. Minik klima var ya, onu getiririz.
Eee, olur lan.
Arkadaşlar burada yemek yiyoruz. Mangal yapıyoruz. Mangalımız burada. Mangalımız tüplü bu arada, çok güzel. Burada hortumumuz var. Burada da kömür. Kömürde bir şey isterlerse. Şurada deposu deposu. Buraya havuz yapacağım. Şuraya böyle bir havuz yapmayı düşünüyorum. Buraya da kum serip şezlong koyacağım. Bomboş çünkü.
Beşiktaş kartları burada. Immobile.
Buraya ise yemek yeme yeri yapacağım, böyle masa gibi bir yer. Çok güzel duruyor değil mi?
Beşiktaş Beşiktaş kartları burada. Immobile, beni takip et. Ya.
<laughs>
Sarı anahtarı burada.
Vay be, manzara çok güzel ya.
Arkadaşlar buraya havuz yapıyor.
Evet. Bahsettim ondan Yaman.
Lan buraya kumu nasıl getireceğim, kamyonla mı?
Yok, kum paketleri var yani. Burada soba var.
Lan gel.
Soba var, soba. Çok sıcak oluyor bunu kapatırsak tabii bu havalarda. O yüzden bir tane klima alacağız.
Arkadaşlar bir de kaç dakika oldu şu an?
Buraya. Üç. Ama tabii kesit oldu ya. Kesit olduğundan dolayı o kadar kısa.
Arkadaşlar ee, gece şey ee, buradayken alarm kurup uyanıp size video çekmeye devam edeceğiz.
Evet yani.
Ve gecenin üçünde uyanıp Backrooms oynayacağız.
Aynen. Arkadaşlar yani bu video çok değişik olacak. Niye sesim?
Oha lan neden burada tuz var?
Billur tuz. En sevdiğim. <laughs> Bakın arkadaşlar buradan da Kral'la Zeyne'yi görebiliyoruz. Bahçe bura. Ne kadar büyük değil mi? Vay be. İstanbul'u özleyenler like atıp abone olabilir. Ama artık yeni videolarımız burada olacak ve yeni yayınlarımız. Yaman nerede lan? <laughs> Ne yapıyor oğlum orada? <laughs> Yaman'ın zorla açılma çabaları başarılı.
Neden kapanıyor bu?
Ne bileyim ben. Ha. Arkadaşlar yani teras güzel. Burada mangal yapıp yiyebiliyoruz. Bu arada eğer e, bu videoya ilk like atan kişi ve bu videoyu görüp abone olan kişiyi bu evde mangala davet edeceğiz. Yaman'la. Yani mangala gelsin. Konum açacağım o adama Instagram'dan. Instagram'dan yazsın. Instagram'ına yoruma yazsın. İlk like atıp. Ama tabii ki de takip edenler değil. Abone olan. Yani bu videoyu görüp abone olan. Burada mangal yapacağız o adamla. Tabii büyük olmaz inşallah.
O Can amcanın arabası gözüküyor bak. Şuradan bir yol var. Buradan gel. Hatta o yolu da göstererek değil mi? Nasıl geldiğimizi bura çıkmaz. Tam çıkmazın tek evi. Şimdi gel inelim Yaman buradan. Burada kameralar var. Buraya şey kedi geliyor diye yaptık. Gel.
on milyon önce abonemizin
altmış yedi olması bizi üzdü. Yani çok uğraşıyoruz Yaman'la.
harbiden
Ah ayağımı kırdım.
bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi dokuz yüz doksan on milyon aboneye e, ulaşıyoruz ya.
Hı hı.
on milyona ulaşmamıza bir kişi kalır ve o bir kişinin adını atıyorum Halkan'sa ona özel bir ödülümüz var.
Evet. Ödül sürpriz. Belki araba, belki drone, belki motor.
Ben bilgisayar, araba ne alaka?
Büyük bir şey. Büyük bir şey alacağız ama. Ne haber?
PlayStation şeyi de olur.
Evet. Bakın burada benim bisikletim var. Elektrikli, çok güzel. Bununla geziyorum.
Kuzenim izin verirse e, bir milyon önce abonemize özel e, e, bir milyon önce
Kapıyı kapa. Bakın arkadaşlar burada benim bisikletim bir karşı. Bunları bir şey yapacağız.
bir milyon önce abonemize abonemizi atana e, olmazsa kuzenimden izin alıp Hitman iki vereceğim.
Hitman iki. Oo. İyi oyundur. Arkadaşlar bakın burada böyle bir yoldan geliyoruz.
Ben geçen gün Hitman açtım.
Ha, bu Can amcaların arabası hatta bakın buraya.
Bak öyle bir internet var ki. Bak böyle. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Arkadaşlar buradan benim okuluma giden bir yol var.
Oğlum G T A'da geçen...
Şurada da aa, terk edilmiş eve gidelim mi lan diğer videoda?
Aa, aa, aa.
Arkadaşlar diğer videoda nerede lan ev? Ha ev şurada bakın, zindana benziyor. Dur şuraya çıkıp göstereyim. Abi düşüyordum. Şu eve gideceğiz.
Vili, Vili, Vili.
Saat üçte gece olduğunda bakalım ne olacak. Oo çok korkunç gözüküyor. Hatta otelinde şey bile var.
Evet arkadaşlar gelin bir.
Bu Yamanların arabası.
Evet.
Araba çok güzel ya. Bu da bizim motor babamın. Biz burada en son.
O sırada Ali Ezal'in on iki on üç yıllık arabası. Lan.
O öbür tarafta ama. Buradan ay düşüyordum. Öbür tarafa doğru çıkmazdı. En son yerde arkadaşlar bizim evimiz. Ne yapıyorsun?
Oğlum nedense benim kuzenim böyle yürüyor.
<laughs> Keko mu?
Ha, evet böyle böyle duruyor.
Ha, paytak yani.
Lan bu ne? Dur lan şu ayağımı koymaya deniyorum da çıkmaz değil mi?
Şu hareket ediyor bu arada.
Aba aba.
<laughs> Düşmez inşallah.
Lan sanki
Sıra bende. Terk edilmiş ev şurada.
burada da var defalar.
Acaba direkt videoda mı gitsek? Bu videoda. Aynen lan, çok iyi oldu. İki video birleşik gibi.
Hayır, babalarla birlikte gideriz.
Babalar videoya girmezler. Niye girsinler? Biz tek gitmeliyiz. Tutsana şunu. Düşeceğim yoksa.
Tut tut.
Oğlum telefonu tut lan. Tutacağım. Ha, ver. Ha. Ha, arkadaşlar bakın burada çok fazla.
Kaç dakika lan var?
sekiz dakika olmuş ya, bir şey olmaz. on beş dakikalık değil ya.
Arkadaşlar gece de video çekeceğimiz için e, on beş dakika çekebiliyoruz o yüzden.
Burada çok fazla terk edilmiş şey var.
onuncu dakikada bitireceğiz. Bakın şurada bir tane terk edilmiş. Burası çok terk edilmiş yer.
Aynen, bir şuraya doğru bir gidelim mi? Ya penceresinden bakarız.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Enko dikkat et, bu bir tuzağı olabilir.
<laughs> Bam. Mezeler de okey. Her şey de bam.
Oğlum bu buğday değil mi?
Buğday. Ekmek oluştu.
Hadi Minecraft'tayız. Buğday ne ki?
Evet. Arkadaşlar çok sessiz bir yer. Ben korkmaya başladım. Bence gidelim buradan. Oo, torba var. Terk edilmiş evleri seviyorsanız like atıp abone olmayı. Oğlum altıma yaptım. Pencereymiş. Korktum lan penceredeki şeyi. Adam zannettim. Hadi gel gidelim.
Video devam ediyor mu?
Yoksa cinler bizi <laughs> Par parmaklayacak. Hadi gel gidelim. Video devam ediyor.
Ya buradan nasıl ineceğiz?
Atlayarak.
İsmail.
<laughs> Burayı keserim, tamam tamam.
Buraya kız.
Küfür ettim. Belki keserim tabii, kesmedim.
Patates bombastik.
Türk öldü.
Abla taş atmaya.
Ben nasıl ineceğim oğlum buradan?
Ver kameraya.
Al kamerayı, beni çek.
Bak şuradan atlayacaksın.
Beni çek beni.
Evet. Müthiş. Hadi.
Ters çekiyorsun, ters çekiyorsun. Telefon ters çekiyorsun.
Aa. <laughs>
Oğlum öyle değil yani.
Böyle.
Heh, aynen aynen öyle.
Oğlum şu an köyde gibi görünüyorsun.
Çarpıyordum az da. Hadi gelin gidelim. O zaman o zaman akşam görüşürüz.
Arkadaşlar osuruğum geldi.
Arkadaşlar şimdi sizi akşam için ne aldığımızı gösteriyoruz. Dur mutfağın ışığını yakalım. Bu arada mutfağı göstermemiştim. Burada buzdolabı. Burada tezgah. Burada benim en değerli dondurma makinem var. Ee, şimdi gelin ne aldığımızı.
Arkadaşlar bu videoya çok abone olmanızı istiyoruz. Çünkü o kadar abonemiz olmadığı için e, o kadar iyi videolar çekmiyoruz.
Cips aldık. Aynen. Cips aldık.
Abone olduğum sebep o e, Allah'ın izniyle plaketimizi aldığımızda e, GoPro alıp denize içinde öyle video çekeceğiz.
Popcorn aldık. Noodle aldık. Evet, Allah'ın izni. Evet. Indomie noodle aldık. Severiz. Hı.
Neyse ya.
Arkadaşlar benim bir tane biz yiyeceğiz.
Köpek maması aldık köpekler için. Bir de gofrik aldık.
<laughs> Biz yiyeceğiz.
Başka da bir şey almadık. Bir de bence noodle'ı yapalım ya, aynen. Noodle nasıl yapılır? Tarif. Önce koy noodle'ı. Bana bıçak versene. Dur.
Abi bunu yiyelim mi?
Ne o?
Arkadaşlar bunu yeme challenge.
Ben noodle yapacağım. Sen, sen noodle, yok onu açma. Noodle yapalım.
Bu güzel güzel, çok az bu.
Ha, tamam o zaman onu ye. Ben noodle'ı hazırlayayım.
Arkadaşlar bakın. Bunu marketlerde görebilirsiniz. Bar var. Barların yanında duruyor. Ya bar değil. Normal. Alışveriş barı değil.
Peki la.
Protein bar.
Açılsana. Açılırsa yapacağım arkadaşlar. Bir saniye su içeyim.
Bakın böyle lokuma benziyor.
Buna su kaynatacağız biz.
Çay makinesinde.
Doğru ya.
Arkadaşlar ben bunu akşam yiyeceğim.
Ay.
Akşam yiyorum ben.
Noodle mı?
Yok bunu. Bum.
Ha.
Çok geldi.
Bir saniye şunu bir kapatayım. Arkadaşlar. Ben burayı bir keseyim şunu koyana kadar. Arkadaşlar suyumuz kaynıyor. Indomie reklamına benziyor lan bu. Bu arada lütfen bana da reklam olursanız, yani bize de reklam olursanız sevinirim. Ve ayrıca Indomie reklam olabilirsin. Çok güzeliz. Yani çok güzel değiliz tabii ki de de.
Ne?
Noodle'ımız çok güzel. <laughs> Bedava noodle almak için yapıyorum. <laughs> Şimdi iki tane kase alalım. Kase. Kasemiz nerede oğlum?
Oha bu ne? Bunu sıkalım mı arkadaşlar bundan?
Başka bir şey için de kase nerede? Oo, tam bak bizlik kase buldum. Düşüyordum lan.
Oo.
Çinliler böyle yapıyor. Nice.
Adamlar bunu nasıl sıkıyor? Elleri sıkışmıyor mu?
Ne bileyim ben. Ee, artık noodle'ımız kaynıyor mu lan bu?
Fişe takmamışlar.
Bunun fişi yok ki.
Var.
Nerede?
Arkadaşlar <laughs> bu hiçbir şey bilmiyor. Ben evde çay kaynatıyorum.
Oğlum ben de kaynatıyorum.
Kaynatıyorum.
Fiş takılı ki.
What?
Bak hatta şey yanıyor.
Çık bakayım.
Böyle mi kaynıyor?
Böyle.
Yo. Böyle kaynıyor. Aynen böyle kaynıyor. Ha kaynıyor kaynıyor görüyorum. Ya bir noodle yapacağız sanki şey yapıyor. <laughs> Aklıma şey geldi Yaman.
Ne? Acı videosu.
<laughs> Bir giriş yapalım gel, bir giriş yapalım Allah aşkına ne olursun bak dur şunları çekeyim.
Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en acı şeyleri yiyeceğiz. Gel gel gel.
Gel.
Bugün yanımda kuzenim var. Tabii ki.
Kız.
Tabii ki de olmuyor artık. Eskisi gibi eğlenceli değiliz. Eskiden her şey çok eğlenceliydi değil mi? Zaman ne çabuk hızlı geçti be. Şimdi ise noodle tarifi.
Aa arkadaşlar. E, olmaz.
Burada bizim karpuzumuz var, karpuz.
Olmazsa e, iki gün ya da yarın filan e, renk renge göre yemek yeme çekeceğiz.
Evet. Bunu kapatayım, annem sonra bizi döver.
<laughs> Acaba nedir? Oo, şampanya var. <laughs> Bu şampanya değil mi? Onlar arkada.
Bu su nasıl kaynıyor? Oo, kaynamış bile.
Alez'in aklındakiler.
Tıt tıt. Bu çalışmıyor. Böyle kaynıyormuş oğlum. Sen beni niye yiyorsun? <laughs>
Aa, açmadık bunları.
Ama bizim, bizim beynimiz mi yok?
<laughs> O sırada içinden kırık çıkarmış.
Ha, buz makinesi altıma yaptım. Hırsız girdi zannettim.
Buz makinesi.
Hırsız da arkadan böyle geçiyormuş videoda. Merhaba yapıyormuş.
Bu da böyle arkadaşlar. İçine ya Allah bismillah. Oğlum yesene var.
Ananı satayım.
<laughs> Oo, çok güzel var.
Evi batırdık batırdık.
Aa, sarımsak var vampir gelmesin diye. Sos koyalım ya.
Ben koydum.
Var da. Bu ne? Yağ mı oluyor?
Yok, onları su koyduktan sonra acı olarak koyuyorsun. Oh, koy koy koy. Gözünü korkak alıştırma derler. Ben en çok acılı noodle severim.
Sonra bunun gibi mi olacak acaba?
Ha, onun gibi olacak. Bu su kaynarsa tabii ki. Oo, kaynamış.
Üstüne mi koydun?
Kaynamamış.
Oh oh.
Hangi tarafta kaynıyor bilmiyoruz ki anasını.
Orada kaynamıyor. Orada duruyor.
Hayır. Bak şimdi bekle. Kaynıyor işte, kazandı. Kırmızılar her zaman kazanır.
Evet. Ben de biliyorum. Ah.
Bu bu arada bence en uzun videomuz olacak. Evi batırdık daha.
Ali Ezel dedikten. Arkadaşlar bugün yemek yerken Ali Ezel ne demişti baba sana?
Cips yiyoruz. Demişti. Godzilla mı?
Ya bir şey demişti. Sonra sen tavuğu yere düşürmüştün.
Ha şey, ne kadar güzel yemek yiyorlar demişti. Ben tavuğu yerim.
Oh, baharat baharat biraz. Ama çok oldu bu da. <laughs> Benim max.
O sırada benimki. Dur şöyle göstereyim. Hey oğlum. Ya ne güzel baharatım vardı ya.
Of benimki çok iyi. Bunları ne zaman atıyorsun?
Onlara su koyduktan sonra ooo kaynamış bile. Hatta fazla kaynattık.
Oo çok fena kaynıyor.
Bunların elim yandı.
Fişi çek, fişi çek.
Ya bitti bitti, kapadım.
Arkadaşlar. Oğlum buna bir gram ağzına aldığında ağzım birazcık yanıyor. O sırada komple.
Bismillahirrahmanirrahim.
O dışı orta sıcaklıkta. Oğlum çok koydun.
Ben çok seviyorum. Sen ne kadar koyayım? Sen dur dediğinde duracağım.
Dur. Hatta bana da biraz daha koy ya. Tamam tamam tamam. Şimdi nasıl yapacağız hanım evler gibi?
Bekleyeceğiz oğlum.
What? Ben de koysam.
Çay koyalım bir de, çaylı noodle.
Aa bunları koyalım hadi.
Aynen.
Ben bunları nasıl koyuyoruz?
İnşallah elimiz batmaz, amin.
Bu ne? Sabun mu?
Ya ne sandın? <laughs>
Oğlum arkadaşlar bugün e, buradan şey aldım. Cool Lime. Adamlar sabun koymuş içine. Nasıl açıyoruz bunu?
Yırtarak.
Nasıl yırtıyor?
Yırt artık o.
<laughs> Yırtmak ne?
Bu, bu çocuk hiçbir şey bilmiyor.
Eee, ne bu? Ne boku? Şaka.
Oğlum acı. Ay acıyı çok severim. <gasps> Orkun Işıtmak'ın şeyine benziyor lan bu.
Ne?
Çok fazla. Eee.
Ne?
Tadı çok kötü. Ben niye bunu koyuyorum ki?
O sırada ben.
Çöp nerede?
Ben çöpü unuttum mu?
Kendi evimde çöpü unuttuk ve evi batırdık. Size değerdi. Neyse. Arrrr. Ellerim de battı. Bu ne ya? Bok gibi.
Oğlum arkadaşlar bugün kasadaki abla bir değişik.
Böyle.
Oğlum çatal bıçakların arasında el feneri ne alaka?
Ne bileyim ben.
Bakın arkadaşlar. Oha! Geceyi gündüze çeviren o.
Aa, kör oldum. Dur be, ellerimi yıkayayım ben.
Uy! Sabunel. Uy hızlı pişsin. Oha! Bak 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 bak. Bak bu ara bak. Bak böyle bak.
Oha çok güzel lan. Hey. İyi.
Hey. One chin. Where are you? I am you. Don't you?
Hadi artık o çatal versene.
Thanos. Oha oha oha.
Namgyu best.
Aa. Oh bol bol.
A S M R var. Neyse biz videoyu keselim, olduğunda gösteririz.
Evet.
Arkadaşlar noodle'larımız oldu. Şimdi test. Ama çok
Bu nasıl oldu?
çok sıcak.
Neden birleştirmiyoruz videoları?
Birleştireceğiz.
Hı.
Lan ne yapıyorsun? Oo. Lan ne ara yedin sen? Oh bol bol. Ben bunun suyunu akıtacağım.
Hmm. Yok, ben böyle içerim.
Oğlum çorba mı içiyoruz? Ne yapıyoruz? Saç. Şaka şaka. Evet, bunların içinden böcek falan çıkabilir. O, o sırada golü for.
Çok sıcak.
Sıcak sıcak yemeğin sıcak.
Hmm. Arkadaşlar yerken şöplek şöplek ses çıkıyor böyle şöplek şöplek diye. Çok güzel. Bunu çekenler varsa özür dileriz ama yani bu videonun konsepti bu.
Hard chip. Hard chips challenge.
O zaman e, eğer yarın çekiyorsanız like atıp abone olursanız bir kişiye evine beş lira beş lira noodle söyleyeceğiz. Hem de Çin marketinden. Konumunu alsın.
Anne korkma.